Arkadaşlar, bugün sizlerle kral saati boyaması yapıyoruz. Bunu boyadım, bunu boyayacağım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu kral saati. Bakın arkadaşlar boyamama. Bizi izleyenler kanalıma abone olsun. Ve de kalp atsın.
Küreğinde.
Arkadaşlar. Bu kalem, bu da kalem, bu silgi. Göstereyim arkadaşlar nasıl bir silgi o. Bak arkadaşlar böyle oldu ya. En iyisi silgisi bu. Bakın. Bakın. Görünmüyor. Silgi. Arkadaşlar kuramiyi seviyorsanız beğeni ve yorum gelsin. Arkadaşlar resmi beğendiniz mi? Görünüyor. Arkadaşlar bu ne bilmiyorum. Bakın tüm sayfayı boyadım. Arkadaşlar yeşil ışık, kırmızı ışık diye bir şarkı var. Onu biliyorsanız abone olun. Arkadaşlar bakın bu yeni kırmızı. Bakın.
Boyalarını buraya koyar mısın? Tanıt arkadaşlarına.
Bakın arkadaşlar, bunlar benim boyam. Biliyorsunuzdur boyalarım. Bakın arkadaşlar boyamama.